Merhabalar, ben Semih Tezelli. Bugünkü konumuz çocuk resimleri analizi olacak. Birlikte çocuk resimlerini yorumlamada gereken temel bilgileri öğrenmiş olacağız. Öncelikle çocuk resimlerine genel bir perspektiften bakarsak, çocuk resimleri neden önemlidir? Çocuk resimlerine bakarak hangi bilgileri elde edebiliriz? Çocuklara nasıl daha faydalı olabiliriz? Onları görmek için gereken bilgilere bir giriş yapabiliriz. Çocuk resimleri neden önemlidir? Öncelikle tabii ki çocuk resimleriyle ilgili olarak hepimiz çocukların duygu ve düşüncelerini kendilerine ifade etme yöntemi olarak bunu söyleyebiliriz. Bizler de çocuk resimlerini aslında neden önemlidir ana başlığında 3 maddede inceliyoruz. Çocuk resimlerine baktığımızda psikolojik tanı dediğimiz birinci maddemiz, projektif olmayan kullanımlar dediğimiz ikinci maddemiz ve resmin farklı kazanımları dediğimiz yine üçüncü bir maddemiz başlığımız altında inceleyebiliyoruz. Bizler aslında çocuklarla çalışırken daha çok çocuğu tanıma amaçlı çalışırken psikolojik tanıda dediğimiz başlıkta inceliyor olacağız. Tabii psikolojik tanı burada klinik bir karşılığı olmayan, daha çok bireyi tanıma anlamında kullanılan bir madde. Projektif olmayan kullanımlar kısmında ise daha çok çocukların iç dünyalarına ulaşmaktan ziyade onların zeka ve gelişimsel düzeylerini görmek adına çizim yoluyla yaptığımız çalışmaları, yani aslında bir takım testleri kapsıyor. Resmin farklı kazanımları bölümünde ise resim yapan çocukların resim sürecinden nasıl faydalandıkları, resmin çocuklara hangi kazanımları sağlayabileceği üzerine duruluyor. Yani örneğin dikkat becerilerini daha iyi bir noktaya getirme gibi, küçük kas becerilerini daha güçlü bir şekilde, daha olumlu bir şekilde geliştirebilecekleri gibi, görsel algı, görsel uzamsal zekaya katkıları gibi birçok farklı kazanımdan bahsetmek mümkün. Bizler şimdi psikolojik tanı dediğimiz ya da klinik olmayan boyutta bireyi tanıma dediğimiz, yani resim yoluyla çocuğu nasıl daha detaylı görebiliriz, o kısma odaklanıyor olacağız. Bu bağlamda ilk olarak yapmamız gereken şey çizgisel gelişim sürecine bakmak. Yani bir resim çocuğun yaşına uygun mu? Yaşının getirdiği beceri ve yeteneğe uygun mu? İlk olarak buna bakarız. Çizgisel gelişim dediğimiz başlık bununla ilgilidir. Çocuklar ne zaman kalem tutmaya başlar? 18 ayda ortalama kalem tutmaya başlar. 1,5 yaş bunun ortalamasıdır. Fakat kalemi tutmak kağıtla bütünleşme noktasında 24 aya doğru kendini daha net bir şekilde gösterir. Yani 2 yaşla birlikte artık çocuklar karalama yapmaya başlayabilir. Karalamalar bizim için resim sayılır. Evet, ama 2 ile 4 yaş arasında özellikle karalama dönemi dediğimiz bu dönemdeki resimler doğrudan bir yorum, bir analiz sürecine dahil edilmez. Daha çok gelişimsel açıdan, yani çocuğun çizmiş olduğu Resimler yaşına uygun mu buna bakılır. Burada bazı örneklerimiz var. Örneğin 2 yaşında bir çocuk nasıl çizimler yapabilir? En başta gördüğümüz gibi daha çok karalama düzeyinde resimler sergileyebilirler ki burada da 2 yaşında bir kız çocuğunun çizmiş olduğu karalama resmi var. Buradan bir anlam çıkarmak mümkün mü? Pek değil ama şunu söylemek mümkün. 24 aylık ortalama bir çocuk karalama yapabiliyor ve bu bizim için bir gösterge. 3 yaşa geldiklerinde ise burada da bir erkek öğrencinin 3 yaşında, tam 3 yaşında çizmiş olduğu bir resim var. Burada bir farklılaşma var. Karalamadan artık insan figürü çizimlerine doğru giden bir süreç görüyoruz. 3 yaşında çizilmiş olan bu resimde bir insan figürü göreceğiz. Sadece kafa üzerinden çizilmiş. Belki diyeceksiniz ki neden gövdesi yok ya da neden kol bacak veya diğer detaylar eklenmemiş. Gelişimsel bu süreçte çocuklar 3 yaşında öncelikle iletişimi kurdukları kısım yüz kısmından yukarıdan aşağı doğru gelişim göstererek çizimler yapmaya başlarlar. Bak seni çizdim diyebilirler veya bu benim diyebilirler. Bu noktada yine doğrudan bir yorum süreci çok mümkün olmayabilir. Çünkü 4 yaşın altındayız hala. Ama şunu söyleyebiliriz. 3 yaşında çizilmiş olan bu resim, bu insan resmi bizlere gelişimsel açıdan doğru yolda olduğumuzu, beklenen aşamalarda olduğumuzu gösterebilir. Fakat 4 yaşın artık üzerine geçmeye başladığımızda çocuk resimleri anlam kazanmaya başlar, analiz sürecine daha çok dahil edilmeye başlar ve yavaş yavaş örneğin buradaki 4 yaş 2 aylık bir kız çocuğunun çizmiş olduğu resim var. Arada bazı farklar var. 3 yaştan 4 yaşa geçtiğimizde şunu göreceksiniz. Artık kafa çizimlerine, göz ve ağız çizimlerine ek olarak kol ve bacaklar eklenmiş. Bu 4 yaş civarlarında kazanılan bir beceri, bir aktarım diyebiliriz. Tabii ki hala belki de çok doğrudan yorum şansı sağlamayabilir ama zaten şu an baktığımız şey de çizgisel gelişim aşamaları. Son olarak artık 5-6 yaş dönemlerine geldiğimizde, yani ilkokul sürecine doğru dahil olduğumuzda burada alt kısımda olduğu gibi artık insan çizimlerine gövdelerin eklendiğini görebiliriz. 5 yaş 2 aylık erkek bir çocuğun çizmiş olduğu bu resimde diğerlerinden farklı olarak insan detaylarının, çizim detaylarının arttığını ve aynı zamanda en belirgin özellik olarak gövdenin eklendiğini söyleyebiliriz. Bu ne demek? Yaşla birlikte insan figüründeki çizim detayları şekillenmektedir. Neden insan figürü üzerinden gidiyoruz? Çünkü en genel olarak ulaşabileceğimiz çizim prototipi bu oluyor. Yoksa tabii ki güneş, ağaç, ev gibi farklı çizimlerde 3-4 yaş sonrasında tabii ki de resimlerde yer bulmaya başlıyor. Peki Ben bu çizgisel gelişim aşamalarını biliyorsam neyi görebilirim, neyi yorumlayabilirim? Mesela şunu söyleyebilirim. İlkokula başlamış bir çocuğun artık gövdeli insan çizimi sergiliyor olmasını beklerim. Bunun altında kalan bir durum varsa, örneğin 6 yaşında olmasına rağmen hala sadece kafa çizimi veya karalama görüyorsam burada çizgisel bağlamda biraz geriden geldiğimi söylemek mümkün olabilir ve ayrıca bir değerlendirme yapılabilir. Tam aksi yönde yaş ufak olmasına rağmen yaşın ötesinde çizimler de olabilir. Bu da çizgisel gelişim aşamalarımızın önden gittiğini, daha ileride olduğumuzu söyleyebilir, bizlere gösterebilir. Yani aslında ilk baktığımız nokta bir çocuk resminde yaşına uygun çizim olup olmadığıdır. Ve bu bağlamda bizde öncelikle yaşa uygun bir çizim stili var mı? Düzeyimiz ne durumda? Buna bakıyor olabiliriz. İlk olarak buna baktıktan sonra gelelim ikinci kısma. Yani renkler. Çocuk resmindeki en keyifli noktalardan biri. Renklerle ilgili ve çocuklarla ilgili yapılan birçok çalışma aslında bize çocukların canlı renkleri daha çok sevdiğini vurgular. Çocuklar canlı renkleri daha çekici bulurlar. Resimlerinde özellikle mutlu resimlerle daha çok bunu görürüz. Bununla birlikte tabii ki şunu söylemiştik, 4-5 yaşa kadar resimleri çok net yorumlamıyorduk. Renkler için de bu geçerli ama 4-5 yaştan sonra artık bir resmi yorumlarken renklere de bakabiliriz. Canlı renkler daha yoğun, kapalı tondaki renkler ise genelde daha az görülmekle birlikte duygu durumumuza göre kullanılan renklerde değişim gösterebilir. Yine söylediğimiz gibi canlı renkler daha çok mutlu tasvirlerde yer bulur. Hatta resmin dışına çıktığımızda oyuncak tercihi, kıyafet tercihi noktalarında bile canlı renklerin çocuklar tarafından daha çok tercih edildiğini görürüz. Bununla ilgili renklere tek tek bakmak gerekirse her birinin kendi içinde bazı standartize edilmiş yorumları elbette vardır. Onlardan bahsedeceğim. Lakin en başta küçük bir notla şunu belirtmekte fayda var. Bir resmi yorumlarken yanılma payımızın daha yüksek olduğu bölümlerden birisi de renklerdir. Çünkü çevresel faktörlerden en çok bu bölüm etkilenir diyebiliriz. Bir örnek vermem gerekirse, renklerin anlamlarından bağımsız olarak bir çocuk öğretmeni pembe rengi seviyor diye pembeyi daha sık kullanabilir veya siyah bir ailesi araba aldığında o arabayı daha çok o renkte çizebilir. Yani çevresel faktörlerden de ciddi anlamda etkilenebilir. O yüzden bu notumuza dair vurgulamamız gereken kısım şudur. Bir resim yapıldıktan sonra, çizildikten sonra çocuğa o resim anlattırılmalıdır. Burada neler çizdin? Neler yaptın? Hatta gerekirse biraz daha ötesine taşıyarak burada neden yaptığına dair veya ne düşündük ve bunu sergiledik şeklinde sorularda yöneltebiliriz ki yanılma payımız daha düşsün.
Örneğin mor renk bizim için, birazdan bahsedeceğim ama daha genel anlamda olumsuz bir yoruma sahiptir. Fakat bir çocuk annesinin sürekli mor çizdiğinde ve siz bunu merak edip sorduğunuzda ama annem düğüne giderken mor kıyafetini giyiyor ve çok güzel oluyor şeklinde yanıt verebilir. Bu sebeplerden dolayı bu örnekteki olduğu gibi biz soruları yönelterek burada ne yaptın, ne çizdin şeklinde sorular yöneltmeliyiz. Yoksa sadece renkleri yorumlarken yanılma payımız olabilir. Renklere baktığımızda şöyle tek tek bir bakarsak, öncelikle kırmızı rengin hem olumlu duygu içeren resimlerde hem de daha çok olumsuz duyguları barındıran resimlerde yer bulduğunu söylemek mümkün. Yani hem çok daha heyecanlı, çok daha mutlu, keyifli resimlerde de yer alabilirken çok daha stresli, öfkeli resimlerde de yer bulabilmektedir. Peki ben bunu nasıl yorumlayacağım? Resmin bütününe bakarak, bütüncül bir gözle resmi inceleyerek, renklerin ne kadar yoğunlaştığına odaklanarak. Mavi renge geldiğimizde açık tondaki mavi kullanımlarının genelde sakinlikle ilgili, genelde huzurlu, mutlu bir duygulanımla ilgili olduğu aktarılırken lacivert tonlarının birazcık da otorite ve baskıya da götürdüğünü söyleyebiliriz. Yeşil renk bizler için güven, uyum, mutluluk, hatta hastalıktan iyileşmeye geçiş süreci, olumlu bir, sağlıklı bir fiziksel büyüme gibi genel anlamda olumlu yönde yorumlara sahiptir ve çocuk resimlerinde de genelde yeşil renk bizim için olumlu kabul ettiğimiz resim renk grupları arasındadır. Sarı renge döndüğümüzde ise yine canlılık, mutluluk, heyecan gibi farklı anlamların olduğunu söyleyebiliriz ve çocuk resimlerinde yine genel anlamda renkli saydığımız, canlı renkli grupta saydığımız renklerden olup çocuk resimlerinde genel hatlarıyla olumlu kabul edilmektedir ki en çok da örneğin güneşte görebiliriz. Önce turuncudan bahsetmek isterim. Turuncu renk de bizim için dışa dönüklük, sosyallik, olumlu bir iletişim göstergesi olarak karşımıza çıkar ve genelde olumlu kabul edilen gruptadır. Fakat mor, kahve ve siyah, hatta gri gibi tonlara döndüğümüzde ise işin rengi biraz daha değişebilmektedir. Örneğin mor ve kahverengi, hatta siyah renk biraz daha duygularımızın aslında o resim içerisinde olumsuz olabileceğini, özellikle ailesinden çocuğun sevgi, ilgi, destek, koruma gibi beklentileri olduğunu gösterebilmektedir. Veya bu çocuğumuz bu renkleri daha fazla kullanarak bir güç arayışında olabilir. Kendi biraz güçsüz hissediyor da olabilir. Tabii yine vurgulamakta fayda var. Burada renkleri değerlendirirken bütüncül olarak değerlendirmemiz gerekir. Örneğin bir çocuk evin bacasındaki dumanı siyah yaptı diye onu olumsuz yorumlamak gerekmez. Çünkü zaten duman siyah renkte olabilir. Ya da arabanın tekerleği siyah oldu diye bunu olumsuz yorumlamak durumunda olmamalıyız. Çünkü bu zaten böyledir. Fakat bütün resim lacivert, kahverengi, siyah tonlarda gelişiyorsa Standardın dışında bütüncül bir açıdan baktığımızda orada farklı bir durum görüyorsak, renk bütünlüğünü bu şekilde yorumluyorsak o zaman bir soru işareti koyabiliriz. Ama onun haricinde çocuklara tüm renkler verilmelidir ve çocuklar da resimlerinde tüm renkleri kullanabilmektedir. Önemli olan yoğunluğu görmektir. Gelişimsel süreçten biraz bahsetmiştik. Ardından renklere göz atmıştık. Şimdi ise artık çocuk resimlerini değerlendirmede kullanabileceğimiz diğer kriterlerden biraz bahsetmekte fayda vardır. Bunlardan ilki resim ve sayfa oranıdır. Bazı çocuklarımızın sayfayı daha dolu bir biçimde kullandığını, bazılarının ise daha kısıtlı biçimde kullandığını resimler aracılığıyla görebiliriz. Burada da baktığımızda örneğimizde sayfanın genelinin boş olduğunu, çok küçük figürlerle çok kısıtlı alanın kullanıldığını görebiliriz. Bununla birlikte neden böyle olduğuna dair de genel olarak şu yorum karşımıza çıkar. Sayfa aslında çocuğun kendini yansıttığı alandır. Özgürce kendini ifade ettiği alandır, müdahale olmaksızın. Eğer ki çocuklar sayfayı çok kısıtlı kullanıyorlarsa, sayfayı genelde boş bırakıyorlarsa, çok küçük figürler ve genelde sayfanın alt kısımlarını tercih ediyorlarsa bu noktada bizler şu yorumu yapabiliriz. Bu çocuk bu kadar kısıtlı kullanımla kendini daha güvensiz hissediyor olabilir. Yeterince dışa dönük özellikler sergilemiyor olabilir. Hatta bazı durumlarda kendini daha değerli hissetme arayışında olduğu söylenebilir veya biraz daha yetersiz gördüğü aktarılabilir. Yani sayfanın boş bırakılması çok çok olumlu karşılanmamaktadır. Tabii ki yine istisnai durumlarda mümkündür. Çocuklara sorularak bu resmin nasıl bu şekilde yapıldığı da daha detaylı bir şekilde yorumlanabilir. Fakat sayfa daha yoğun bir biçimde, daha net çizgilerle belirtilirse bu bizim için dışa dönük özelliklerimizin daha baskın olduğunu, sosyal açıdan daha güçlü olabileceğimizi, kendimizi yeterli ve güvenli hissettiğimizi vurgulayabilir. Belki aklınıza şu gelecektir ama bazı çocuklar çok biçimsiz bir şekilde sayfanın tamamını kullanabilir diyebilirsiniz. Evet, örneğin daha çok hareketlilik, hiperaktivite belirtileri gösteren çocuklar mesela sayfa planlamasında sorun yaşayabiliyorlar. Sayfayı daha plansız kullanabiliyorlar. Bu bağlamda tabii ki bunları ayrıca değerlendirmekte fayda vardır. Tek bir açıdan bakmak zaman zaman bizleri elbette yanıltabilmektedir. Resim analizinde diğer bir değerlendirme ilkesi ise çocukların çizmiş olduğu resimlerdeki özellikle figürlerin büyüklüğü ve küçüklüğüdür. Tabii ki buraya nesne ve objeleri de dahil edebiliriz ama öncelikle bakacağımız yer figürler olacaktır. Örnek resmimizde bir aile tablosu görüyoruz. Burada evimiz, binamız çizilmiş, güneşler, bulutlar, zemin oluşturulmuş ki 8 yaş ve sonrasında zemin çizimlerini biz bekleriz. Bu yine çocuğun kendini güvenli hissetmesiyle alakalı bir konudur. 8 yaşın altında ise olmayabilir. Çünkü gelişimsel açıdan da 8 beklenmelidir. Bu noktada örneğin ailenin standart verilerinin dışında olarak anne figürünün çok daha büyük çizildiği görülüyor.
Bununla ilgili şu yorumu yapabiliyoruz. Bir figür çok daha büyük çiziliyorsa, standardın dışında ön plana çıkarılıyorsa bunun birkaç sebebi olabilir. Öncelikle burada anne figürü çok büyük çizilmiş. Anneyle çok daha fazla vakit geçiriyor olabiliriz. Annemiz bizimle bu bağlamda daha çok vakit geçiriyor olabilir. Baba figürü biraz daha örneğin küçük kalmıştır. Tabii gerçeklikte de böyle olabilir. Bu da ayrı bir durum. Ama onun dışında bu kadar büyümesinin sebepleri bu şekilde olabilir. Olumsuz taraftan da bakarsak bazen çocuklar daha otoriter, daha baskıcı figürleri de olduğundan daha büyük şekilde çizebilmektedir. Peki o zaman ben bir büyük çizimde bunun olumlu yönde mi değerlendirilmesi gerekir yoksa olumsuz yönde mi bakmalıyım şeklinde soru işaretleriniz oluşursa burada resmin bütünlüğüne odaklanmanızı tavsiye edebilirim. Mesela renklerimiz gayet renkli, canlı, keyifli bir içerikte. Baktığımızda çizimler gayet olumlu görünmekte. Aileye baktığımızda genelde hiyerarşik çizim dediğimiz soldan sağa çizim sıralamasının olumlu gittiği görülmekte. Yine baktığımızda aile bireylerinin el ele olduğunu görmekteyiz. Yani buradaki büyük çizim belki de olumlu yorumlanmaya daha yakındır. Tabii ki yine de ne yapmak lazım? Bunu mutlaka çocuğa anlattırmak, çocukla konuşmak lazım. Bunu da unutmamalıyız. Ayrıca belki aklınıza şu da gelebilir. Belki anne figürü çok büyük değil de baba figürü çok küçük çizilmiş olabilir. Elbette o da imkanlar, ihtimaller dahilindedir. O zaman da buradaki baba figürüyle ilgili yorumlarımızı şekillendirmeliyiz. Burada ne yapmalıyız? Acaba baba figürüyle ilgili olarak daha mı az vakit geçiriyoruz? İletişimimiz biraz daha kısıtlı mı kalıyor şeklinde buradaki büyük ve küçük çizimlerden bu yorumu yapma şansımız mümkün olabilmektedir. Büyük çizimlerden bahsetmişken küçük çizimlerle neyi söyleyebiliriz? Küçük çizimler genelde daha çok kaçınma ifadesidir. Çok küçük figürler görüyorsanız burada iletişimimiz genelde daha kısıtlı kalıyordur veya bu figür daha arka planda kalmaktadır ki çocuğun da özgürce ifade ettiği kendi resminde sayfasında ona göre yer bulmuştur. Unutmamak gerekir ki sayfa çocuğun kendi özgür alanıdır ve oraya yansıttıkları da çoğu zaman bilinçli aktarımlar değildir. Zaten resmi değerli kılan noktalardan biri de budur. Çocuklar buraya çok bilinçli aktarımlar yapmazlar. Bunu neden büyük çizin dediğinde her zaman bunun cevabını veremezler. Öyle olsa zaten resim kullanmadan doğrudan da size bunu aktarabilir. Ama resim yoluyla bunu aktarıyor olması da daha çok bilinç dışı süreçlerle ilgili olup işi değerli kılan kısımlardan biridir. Bir diğer değerlendirmemiz gereken kısım ise çocuk resimlerinde yaşanan şekil bozulmalarıdır. Buna standart dışına çıkan çizimlerde diyebiliriz. Özellikle insan figürlerinde bazen kafa çizimleri, kol çizimleri, gövde çizimleri, ağız, göz gibi aklınıza gelebilecek tüm detaylar kendi içerisinde belli anlamlara sahiptir. Bu resme de baktığımızda örneğin öncelikle sayfanın genel hatlarıyla yeterli bir biçimde kullanılmasına rağmen renklerin birazcık daha kapalı tonda olduğunu söylemek mümkün. Ayrıca burada Demin de bahsettiğim yaşa uygun olmasına rağmen tam olarak çizilmemiş olan zemin kısmını da görebilmekteyiz. Yine asıl konumuza dönersek. Resim içerisinde dikkat çekici bazı detaylar var. Örneğin anne figürünün omuzlarının çok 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 daraldığını görüyoruz. Buradaki omuz detayı aslında güç ve hakimiyetle ilgilidir. Diğer figürlerde omuz detaylarına yer verilmişken buradaki anne figüründe bu çok fazla daralmış durumdadır. Şu sorulabilir. Ama belki kadın figürler böyle çiziliyor. Elbette, ama burada farklı bir aynı cinsiyette figürün daha net omuzlarla çizildiğini söyleyebiliriz. Bu bakımda kıyas yaptığımızda burada daralmış bir omuz çizimi daha çarpıcı bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Tabii ki üstündeki süslemeler gayet güzel bir çizim ama omuz çizimi de oradaki güç ve hakimiyet konusunda bize fikirler verebilir. Renklerle ilgili yine yorum yaptığımızda baba figürünün simsiyah çizildiğini görürüz. Diğer figürlere göre daha uzun bir şekilde çizilmiştir. Yine bununla birlikte bir eliyle annenin kolundan tuttuğunu görebilirsiniz. Ama en çarpıcı kısım ise bir elinin havada oluşu ve bu kısmın çok daha büyütülerek çizilmesidir. Şimdi çocuklar neden bazı detayları daha büyük çizerler veya eksik çizerler? Bu noktada çocukların kendi iç çatışmaları daha yüksek durumdaysa genelde bunu dışa vurma eğiliminde olurlar. Burada elin büyük çizilmesi, kolun büyük çizilmesi, hatta parmakların da bu gruba dahil edilmesi karşılığında şunlar söylenebilir. Eller, kollar, hatta parmaklar. Bunlar bizim için hem iletişim, hem hakimiyet, hem de yer yer şiddetle ilgili olabilmektedir. Burada da el çizimi fazlaca büyümüştür ve bununla ilgili yorumumuz resme bütüncül baktıktan sonra tekrar daha da şekillenecektir. Ayrıca birçok figürde boyun olmasına rağmen baba figüründe boyun olmadığını görürüz. Standart dışına çıkan boyun çizimleri, bilişsel ve davranışsal tutarsızlık dediğimiz, yani düşündükleri ve söyledikleriyle ortaya koydukları arasındaki tutarsızlığın fazla olma durumu daha çok standart dışına çıkan boyunlarda görülmektedir. Burada da sıfıra yakın bir boyun çizimi vardır. Bu daha agresyona bağlı ve dürtüsel bir aktarım olabilir. Bu da biraz daha olumsuz nitelikte bu resim için değerlendirilebilir. Yine bunlarla birlikte birazdan bahsedeceğim yardımcı detaylarla ilgili olarak örneğin güneş detayı yer almamaktadır. Yeri bırakılmasına rağmen güneş yoktur. Güneş aslında ailedeki mutluluğu yansıtan tasvirlerden biridir. Aileyi veya bakım vereni bize yansıtır fakat burada ona da yer verilmemiştir. Bu detayları bir araya getirdiğimizde aslında resmin genel hatlarıyla biraz daha olumsuz duygularla, aktarımlarla ilgili olabileceğini düşünmek mümkün. Bunun haricinde yine şekildeki detaylara odaklandığımızda örneğin kafa çizimleri. Bazen standart dışına çıkar, büyür, bazen ise küçülür. Neden böyle olur? Eğer ki yoğun bir düşünsel sürecimiz varsa, yani normalin üstünde bir bilişsel yoğunluk yaşıyorsak kafa çizimleri istemsizce büyüyebilir. Sosyal açıdan sıkıntılar yaşıyorsak, Yine kafa çizimleri istemsizce büyüyebilir. Fakat çocuğun kendisini değil de bir ebeveynini, bir arkadaşını kafası büyük şekilde resmetmesi de onun sözleri daha çok geçiyor, benim için daha önemli karşılığını bizlere sunabilir. Ayrıca kafanın yine başka bir figür üzerinden büyük çizilmesi de o kişiyi rol modeli aldığımızı gösterebilen diğer bir detay olarak karşımıza çıkmaktadır. Tam aksi yönde kafa çizimlerinin küçülmesi ise oradaki yine iletişim kısıtlılığını, kaçınma durumlarını bizlere gösterebilir. Yine bununla birlikte saç çizimleri genel itibariyle karakteristik yapı ve mizaç hakkında bilgi verebilir. Örneğin çok daha hareketli çocukların saç çizimlerinin de hareketli olduğunu görebiliriz. Bu bağlamda belki örnek sunabilir. Ağız çizimleri ise genelde bizlere iletişim yolunda bazı fikirler sunar. Daha büyük ağız çizimleri genelde iletişim noktasındaki oradaki pozitif detayı da verebilir. Belki iletişim ihtiyacını da ortaya koyabilir. Ama küçük veya eksik çizilmiş ağızlar ise iletişim noktasında sıkıntı yaşadığımızı veya yer yer anlatamayacağımız ya da anlatamadığımız durumlar olduğunu bizlere gösterebilir. Veya farklı bir figür üzerinden bu eksiklikler iletişimdeki kopmaları veya çocuk açısından yetersiz algılanmayı bize yine ortaya koyabilmektedir. Göz çizimleri ise hem iletişimle hem de yer yer kişinin kendini nasıl gördüğüyle ve özgüveniyle bunu yorumlamasıyla ilgili olarak değerlendirilebilir. Bazı çocuk resimlerinde bu resimden bağımsız olarak tüm figürlere büyük, keskin hatlarla gözler çizildiğini görürüz. Bu çocuk açısından bak benim ebeveynlerim bu şekilde görüyorlar, ben biraz kendimi baskı altında hissediyorum şeklinde yorumlanabilir. Yine aynı şekilde çocuklar bazen eksik göz çizimleri yaparlar ya da nokta şeklinde gözler çizerler. Bu da yine kişinin imaj algısındaki olumsuz detayları veya kendine dair güven açısından eksikleri, yetersiz algılanma sürecini yine bizlere gösterebilmektedir. Kollar, bacaklar, ayaklar, parmaklar biraz önce de aslında bahsettiğimiz gibi güç detayını ortaya koyabilir, iletişimle ilgili fikirler sunabilir. Ayrıca ayak ve bacak çizimleri de kişinin denge durumunu da bizlere sunabilmektedir. Bu resim özeline döndüğümüzde ise bu detayları da dikkate aldığımızda daha çok olumsuz bir çizim stilinin karşımıza çıktığını, daha çok olumsuz duygulanım sürecinin yansıdığını özellikle baba figürü üzerinden söyleyebiliriz.